Yıl 1956. Türkiye, çağdaşlaşma yolunda önemli bir adım atıyor. Dünya atom enerjisi ve nükleer teknolojilerden yararlanmanın yollarını ararken, Türkiye'miz de geç kalmıyor ve atom enerjisinden yararlanmak için her türlü araştırma, geliştirme ve çalışmaları yapmak üzere ilk adımı atıyor. 6821 sayılı yasayla Başbakanlığa bağlı Atom Enerjisi Komisyonu Genel Sekreterliği kuruluyor. Yıl 1982. Türkiye ikinci önemli adımı da atıyor. 2690 sayılı yasayla barışçıl amaçlarla Türkiye'de atom enerjisinin kalkınma planlarına uygun olarak ülke yararına kullanılmasını sağlamak, temel ilke ve politikaları belirleyip önermek, bilimsel, teknik ve idari çalışmaları yapmak, düzenlemek, desteklemek, koordine etmek ve denetlemek üzere kısa adı TAEK olan Türkiye Atom Enerjisi Kurumu oluşturuluyor. Bu yasayla TAEK, nükleer ve radyolojik tesislerin çevre ve halk sağlığına zarar vermeden çalıştırılmasını ve radyasyon güvenliğini temin etmek, nükleer alanda görev yapacak personel yetiştirmek, uluslararası kuruluşlarla nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanılması yönünde işbirliği yapmak ve nükleer konularda halkı bilgilendirmek gibi yaşamsal görevler üstleniyor. 2690 sayılı yasaya göre TAEK'in organları, Atom Enerjisi Komisyonu, Danışma Kurulu, İhtisas Daireleri ve bağlı kuruluşlardır. Nükleer alanda uzman 11 üyeden oluşan Atom Enerjisi Komisyonu, TAEK'in çalışma ilkelerini ve programlarını saptar, organizasyon ve kadrolarla ilgili gerekli düzenlemeleri yaparak Başbakanın onayına sunar. Danışma Kurulu, 3 yıllık süre için görevlendirilen toplam 25 üyeden oluşmaktadır. Atom Enerjisi Komisyonu tarafından havale edilen konuları inceleyip önerilerde bulunan Danışma Kurulu'na, yurt içinden ve dışından uzman kişiler de çağrılabilir. Kurumun lisans verme faaliyetlerinin uluslararası standartlara uygun biçimde yürütülmesiyle görevli olan Nükleer Güvenlik Dairesi, kurulacak olan nükleer santral ve diğer nükleer tesislerin çalışanlarına, halka ve çevreye zarar vermeyecek şekilde inşa edilmesini ve işletilmesini denetler.
Bu çerçevede nükleer tesislerin yer seçimi, inşaat, işletme ve çevre güvenliği ile ilgili her türlü izin ve lisans verme faaliyetlerine yönelik olarak değerlendirmeler yapar. Nükleer güvenlik konularında Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ve benzeri uluslararası kuruluşlarla işbirliği yapar. Uluslararası mevzuat ve faaliyetleri takip ederek bu faaliyetlere katılır. Radyasyon Sağlığı ve Güvenliği Dairesi, iyonlaştırıcı radyasyonların yararlı etkilerine karşı kişilerin ve çevrenin radyasyon güvenliğini sağlamak üzere tıp, endüstri, tarım, araştırma gibi alanlarda radyasyon kaynağı içeren her türlü faaliyet için lisans izin verir, bunları denetler, radyasyon kontrollerini, radyolojik ve radyoekolojik araştırmaları, dozimetrik hizmetleri, nükleer yakıt çevrimi dışındaki radyoaktif atık yönetimi çalışmalarını, ülkenin erken uyarı sistemi ağıyla donatılmasını ve sistemin şartlara göre geliştirilmesi ve otomasyonuyla kaza ve tehlike durumunun en kısa zamanda belirlenmesi çalışmalarını yürütür. Radyasyon kaynaklarının güvenliği ve radyasyon korunması ile ilgili mevzuatın sağlanması, hazırlanması ve uygulanması dairenin en önemli görevlerindendir. Teknoloji Dairesi ise nükleer hammaddeler, nükleer yakıt çevrimi ve reaktör teknolojileriyle ilgili araştırmalar yapmak, bu konuda kalite kontrol, ekonomik analiz ve endüstriyel uygulamalarla ilgili mevzuat ve standartları oluşturmak, uygulamak ve bunların uluslararası standartlara uygunluğunu sağlamakla görevlidir. TAEK ihtisas dairelerinden bir başkası da Araştırma, Geliştirme ve Koordinasyon Dairesi'dir. Nükleer enerji ile ilgili etüt, proje ve eğitim çalışmalarını koordine etmekle görevli olan daire, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, Nükleer Enerji Ajansı, Avrupa Teorik Fizik Merkezi ve NATO gibi uluslararası kuruluşlarla ilişkileri yürütmektedir. Nükleer alanda uluslararası sözleşme ve anlaşmaların yürütülmesi için Dışişleri Bakanlığı ile koordinasyonu sağlar. Daire, nükleer alanda her türlü uygulamalı projelerin oluşumunu sağlar, nükleer teknolojiyi ülke yararına en iyi şekilde kullanacak ve yönlendirecek kadroların oluşturulması için uluslararası kuruluşlar ve üniversitelerle işbirliğini düzenler. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun yasal sorumluluğu olan nükleer alanda halkı ve bilim çevrelerini aydınlatıcı çalışmalarla bilimsel yayınları yapmak dairenin bir diğer önemli görevidir. İdari ve Mali İşler Dairesi, 2690 sayılı TAEK Kanunu'nda belirtilen personel, özlük işleri, genel hizmetler, bütçe ve arşiv hizmetleri ve diğer ilgili görevleri yerine getirir.
Nükleer alanda temel ve uygulamalı araştırmalarla eğitim ve analiz hizmetlerini de sürdüren Ankara Nükleer Araştırma ve Eğitim Merkezi, nükleer tekniklerin fizik, kimya, elektronik ve malzeme bilimleri gibi temel ve uygulamalı bilimlerde uygulanması, nükleer analiz yöntemleriyle toryum ve benzeri element araştırmalarının yapılması, atomik kuvvet mikroskobuyla katı ve sıvı maddelerin yüzeylerinin incelenmesi, elektronik ısı kontrol cihazı ve alfa spektrometre sistemi üretim çalışmalarıyla nükleer teknolojiye ve nükleer tekniklerle hassas analiz yöntemleri geliştirilmesine yönelik diğer araştırmaları yapmaktadır. Çekmece Nükleer Araştırma ve Eğitim Merkezi, İstanbul Küçükçekmece Gölü kenarında 3200 dönümlük arazi üzerinde kurulu. Nükleer alanda araştırma, geliştirme, uygulama ve eğitim faaliyetlerini sürdüren merkez, bu çalışmalarını 10 ayrı bölümde yürütmektedir. Bu bölümler, reaktör işletme, radyoizotop üretim, endüstriyel uygulama, sağlık fiziği, elektronik, fizik, kimya, radyobiyoloji, nükleer mühendislikle nükleer yakıt teknolojisi bölümleridir. Ankara Nükleer Tarım ve Hayvancılık Merkezi'nde temel ve uygulamalı araştırmalarda nükleer ve ileri teknikler kullanılmaktadır. Bu kapsamda bitki ıslahı ve doku kültürü, toprak verimliliği ve bitki besleme, bitki koruma, pestisit kalıntılarının bitki ve toprakta izlenmesi, etiketli gübre ile fertigasyon, çiftlik hayvanlarının beslenme, üreme ve üretimlerinin denetimi, hayvan hastalıklarının teşhisi ve yayılışı, gıdaların ışınlama yoluyla korunması ve tıbbi malzemelerin sterilizasyonu, yem, kan, hormon ve gıdaya yönelik uygulamalar yapılmaktadır. Araştırma sonuçlarının ticari uygulamaları konusunda mevzuat eksikliklerinin giderilmesi ve her türlü analizle eğitim hizmetlerinin de verildiği merkezde, bu araştırma sonuçlarının ulusal ve uluslararası kongre, sempozyum ve toplantılar yoluyla bilim dünyasına tanıtımı çalışmaları da yoğun bir şekilde devam etmektedir. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun Türk Cumhuriyetleri ile nükleer alanda işbirliği kurulmasına yönelik çalışmaları başta hükümet olmak üzere Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, Dışişleri Bakanlığı ve kısa adı TİKA olan Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı tarafından destek görmüştür. Bu amaçla TAEK bünyesinde bu işbirliğinden sorumlu birim olarak Türk Devletleri Nükleer İşbirliği Araştırma ve Eğitim Merkezi kurulmuştur. Hedef, bu ülkeler arasında ortak bir Türk Cumhuriyetleri Atom Enerjisi Ajansı kurulmasıdır. Nükleer güç üretimine ilişkin ulusal politika, plan ve program önerileri hazırlayıp, nükleer güvenlikle ilgili araştırmalar ve analizler yapmak üzere kurulan Nükleer Hesaplamalar ve Tasarım Grubu, aynı zamanda sanayinin nükleer teknolojiyi kullanabilmesi için nükleer güç üretimiyle ilgili her tür bilimsel, teknolojik ve ekonomik bilgiyi derleme ve yaymakla da görevlidir. Bu çalışmalarıyla Nükleer Hesaplamalar ve Tasarım Grubu, ekonomi ve bilim çevrelerinde hissedilen önemli bir gereksinimi karşılamakta ve büyük bir boşluğu doldurmaktadır.
Ülkemiz, komşularımızın topraklarında kurulu bulunan nükleer reaktörlerden kaynaklanabilecek kaza riskleriyle karşı karşıyadır. Potansiyel nükleer tehlikelere karşı önceden hazırlıklı olmak doğrultusunda TAEK tarafından 1986 yılında başlatılan ve tamamı Türk mühendis ve uzmanları tarafından geliştirilen Radyasyon Erken Uyarı Sistemi Ağı, RESA kurulmuş bulunmaktadır. Her türlü radyasyon tehlikesini online çalışan bilgisayar ağıyla ilgili birimlere anında ileten RESA, ülkemizin radyolojik güvenliğinin en önemli unsurudur. Evet, gelecek kuşaklara yaşanabilen bir dünya bırakma sorumluluğuyla çalışan Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, mevcut olanaklarını zorlayarak yetiştirdiği uluslararası uzmanlığı kanıtlanmış elemanları ve donanımıyla halkımızın radyasyon sağlığı ve nükleer güvenliğinin teminatıdır. Bu teminat, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk ulusu var oldukça sürecektir. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu Başkanlığı.